Maça başlamak için beni mi bekliyorsun?
Pink var ha. Söyleyeyim de.
Ben de mi?
İkimizde de var herhalde.
Mahallede sıkıntı var kanka, bizlik bir şey yok.
Abi bu ne ya? Gelen
Former Arsenal and West Ham player Stuart Robson.
Kaleci.
And we have action from FUT Rivals coming up for you. Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game. The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off.
Ya abi bu adam gidemiyor ya.
Lan.
Vallahi gidemiyor ya.
And who will have the greater desire?
Ne yapıyor lan bu?
Rafinha ya da. Aa çık. Maçı verdi maçı. Çıkacak oyuncu. Maçı vermek için yaptı. Teşekkürler güzel kardeşim.
Madem maçı verecektin Dembele'ye niye yanaştın şerefsiz herif?
Kanka o işin zevki kanka. Kötü değil.
Demin kötüydü demin.
Ama bazı sıkıntı oldu.
altmış altı falan.
Oba Maradona. Yoksa
Stadium. This is the scene here at the home of Tottenham Hotspur in London. I'm Derek Ray, and adjacent to me in the commentary box is Stuart Robson.
iki kişi
And we have a FUT Rivals match coming up for you. It's the Lions, and they take on Wanderers.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, uh, if you can win your individual battles, outrun your opponent,
Maradona mı lan o?
Kanka Maradona'ya karşı da oynamadık demeyiz.
eventually you'll get the space to show your ability.
Adamda Maradona var anasını.
I'm
Bir de sen demişsin düşüktesin, Maradona geliyor karşına.
O değil, Maradona'nın forma giyişini bile yapmışlar aynı. Donu kısa.
Bende pink var mesela.
And no problem, he had timed his run slightly better. Offside. The starting eleven for Wanderers. Hugo Lloris between the posts. Presnel Kimpembe with Issa Diop.
Pogba kanka. Kanka Pogba. <laughs>
Sonunda gol attık be.
Yani görüyorsun Rafinha'ya attım ara pasını güzel kardeşim.
Amblemim nasıl? Panter.
Kalecidesin kanka.
Oğlum ben
Continues his run.
Kalecidesin.
kaleciye nasıl geçtim lan?
Kaleci. Oğlum sen neredesin? Adam değişir mi çok fazla?
Body in the way.
Ben kaleciye geçmedim ki, kendi kendine geçiyor. Ne oluyor anasını satayım. Aşağı Dembele.
Dembele.
Rafinha, Rafinha, Rafinha. Rafinha lan. Bak çok geç kaldın. Allah seni kahretsin.
Ha, offside. Çok geç kaldım.
Wasted opportunity here. Would have been a decent chance, but offside the verdict.
Tekrar abi. Tekrar abi.
Fred.
Oğlum atsana sen de işte hemen. Golü yedik.
Going forward well here.
Abi bu ne?
Aa! Ben niye bak?
Superb.
Yemin ediyorum var ya şansa kes.
Abi var ya, yani yemin ediyorum var ya, bu oyun var ya bizi beni kanser etmek için her şeyi yapıyor ya. Çıkacağım şimdi harbi diyorum ya. Böyle gol mü olur abi? Bu ne?
Fred.
Tekrar.
On to Werner. Well, it's a poor tackle.
Kanka oraya atamaz be onu.
Dangerous ball. Not the best clearance.
Yani çok yani bu kadar kötü bir kaleci gol yenilmez.
Another successful intervention, winning the ball back.
Gerçekten çok bu kadar hatalı gol yenir mi abi?
Bozuk diyorum bu oyun, ben boşuna demiyorum anasını satayım. Harbi diyorum bak. Yapay zekası falan ne?
Yani saçma bir gol yedi.
Just far too close to the goalkeeper.
Hızlı kanka.
Gitti.
Getting it to intercept.
Pogba'ymış lan, Dembele zannettim.
Fekir. Now with Hakimi. Nabil Fekir. Well, that's how to break the spirit of the attacker.
Offside var mı?
Showing excellent vision.
Ananı nasıl offside lan?
Az siktir ya.
Stuart.
Well, that's tight, really tight. But he was just too anxious to make his run. He was in, though.
Kanka yapma be.
Fekir.
Neyse devam et devam. Abi hayır ya.
Durdurdu oğlum pozisyonu.
Has been
O özel değil.
Şerefsiz herif ya.
the card handed out.
And he can't be surprised
And a yellow card it's going to.
Penaltı zannettim ben, o yüzden korktum.
challenge, you have to say. On that right, it's a yellow card all day long.
And players waiting in the centre. Oh, just wide of the mark. Goal kick.
Ben de kanka yakın oynadım.
Well, that never looked like troubling the keeper, did it? But it was worth an effort. A good strike from him.
Well, they have room out wide, the Lions.
Geri çektim ben.
Dembele. Fred with it. Dembele.
At be onu.
Well, what a stop that was.
Kes kanka ya kes.
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
Played over. Well,
Hadi be Dembele be.
Well, he attacked it so well, but he just couldn't get above it, could he?
play, but just couldn't quite keep it down.
Lan.
Narrowly over the bar. Nkunku. And it could run onto it here.
Çok iyi pas attı.
Oğlum o ne lan?
Abi.
Oğlum bu kaleci sakat mı?
Abi.
Ya harbi diyorum böyle bir şey yok ya. Mal mal goller yiyor, içeri alıyor ya.
Kendini değiştir. Vallahi Pogba bu kadar kötü bir kaleci olamaz.
One minute of stoppage time has been added on.
Pogba.
Ya ay ananı ya. Vallahi var ya.
Ya, şu iki gol var ya, yemin ediyorum kaleci topu içeri aldı. Bu maçtan sonra topu aldı kanka.
Half time here in the English capital.
Offside.
Offside.
Can they save?
Sure, a yard, he's still offside.
O nasıl şut lan?
Well, not making light for the keeper at all.
Kanka çok ters pozisyonda vurduğum için öyle kötü oldu.
A wide attempt. Maradona.
Well, no matter where Paul Pogba lines up in midfield, you've got to be conscious of what he's doing on the pitch, and he's delivering here, Stuart.
Yeah, he's done okay in that first half. He's had a lot of the ball, he's used it well, and he's been energetic. But unfortunately, that can't be said about the rest of the team, who need to improve if they're going to turn this around.
Verner, Werner. Çok iyi pas attım ya.
Well, that's one for them to pursue.
Lan!
He's in the...
Gol olmadı zannettim var ya.
Gol oğlum gol. Oğlum, Yemin ediyorum korktum kanka.
Harbi diyorum sen. Bak onu atamasaydın oyundan çıkardım ha. Anasını satayım. Havayı niye atıyorsun oğlum topu?
Nasıl geçtim? Kanka nasıl geçtim kafamda?
Havayı niye atıyorsun topu? Yerden atsana topu. Allah'ım ya.
Çok klas bir gol attım, iyi pasla. İki tane inanılmaz iyi gol.
Good play it in.
Abi.
Kısa sürede çok attım kanka sana. Heyecan verdim maça biraz.
At at aşağı.
And
Aşağı aşağı aşağı. Aşağı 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 aşağı.
Kapıyı.
Aşağı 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 aşağı.
Verner abi.
Aşağı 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 aşağı.
pointing end to
Sevdim.
Maradona.
Donna.
Aşağı al kanka.
Dembele's in the centre.
Ananı satayım be.
Kanka.
Tam bende bende.
Block.
Aa! Oğlum bu kaleci çok kötü ya. Hiçbir topu tutmuyor abi ya.
Çok büyük hata. Yani şu, şu iki tane güzel golümüzü bitirdim be.
Oğlum ileri çıkardım. Sen de dalmadın kardeşim şimdi yani. At aşağı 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 aşağı. Aşağı lan.
Lion.
Abi çok geç attım be.
And
Hoca! Oho, kime bak.
defending.
Kanka bir değişik yapalım.
Diego Maradona. In possession, Fekir.
Oğlum ne yapıyor lan o? Aynen kardeş. Pogba ölmüş. Pogba yerine şu Trabat'ı alacağım. Aubameyang. Werner'in yerine Aubameyang alayım mı?
Al kanka.
Rafa'yı alıyorum Saint-Maximin yerine ya.
Al kanka. Üç değişiklik böyle yapalım.
Werner Werner yerine de Aubameyang alıyorum.
Ama yani çok basit maçı verdik yani. Harbiden şu maçı almamız. Bir tane çok inanılmaz iyi gol attık. Çok kaliteli goller attık ama bizde hata abi. İki tanesini kaleci içeri aldı zaten. Birini de sen verdin.
Went awry.
Well, maybe it was the right option, but his technique let him down there.
Dembele. And the attack looks promising.
Çok iyi bir vücut çalımı yaptım orada. Koydu.
Çok iyi be.
Ha. Prik, Erik, Prik, Prik, Aubameyang.
The sky guy about shooting in this match.
Nereye gidiyorsun lan sen? At aşağı. Aşağı aşağı aşağı. Abi bak işte yapma şunu ya.
Aklı var geçtim kanka.
Tamam da atsan gole gidiyoruz yine. Abi.
Oyna kanka ya.
Attım. Gol attım. Abi. Nasıl atamadın lan onu?
Gel. Lan. Falan tek yaptı değil mi?
Well, as you can see, this has been a fairly open Well, as you can see, this has been a fairly open contest.
Hayır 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 hayır, yeme onu. Hayır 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 hayır.
Plenty of Been really entertaining.
Robin van Persie. Read it superbly to
Aşağı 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 aşağı.
Into the final twenty minutes.
Aa, nereye attı lan?
Kanka. Ne yaptım ben ben?
Van Persie. Wanderers now in potentially a dangerous position. And they've won the ball back following that challenge.
But really sticking to their task defensively.
Oğlum oraya değil lan.
Ben zaten diğer adamı attım da burası Fred'in önüne düştüğü için onu o altı.
And players waiting in the centre.
Sen ne yapıyorsun ya? Aşağı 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 aşağı. At aşağı aşağı. Lan oğlum lan. Maç bitiyor lan.
yetmiş beş mi oldu?
Coming up.
Hayır hayır, oralar riskli kardeş. At işte, at işte.
Left for play.
Bak aşağı atsana oğlum, adam boş ya. Ver kaç yapacağız ne güzel ya. Al işte golü yedik.
Lan burası gitmesin. Kaleci.
Nice and easy position.
Mal Mendy, al mal ya.
Nothing comes of it. It looked promising.
Aşağı.
Can they hit on the break?
Aa.
Offside.
Değil.
Ya kardeşim bak ben var ya başka hiçbir şey söylemiyorum.
Oğlum bunu nasıl atamadı?
Kanka şu topu içeri sokamadım. Başka bir şey söylemiyorum sana.
Yalnız attığın pas nasıldı sana? İnanılmaz yaptı.
Vallahi ya. Bak.
Yok oğlum, ben bende var bir şey ya. Bu gol. Hayır oyun bak, yemin ediyorum saçma yapmışlar oyunu. Bu pozisyonu sonuna kadar bastım şuta. Aha.
Al.
Hayret, gerizekalı gol kurtardı.
Ulan ben, ben yani bir tane gol kurtardı ya. Yemin ediyorum şu maçı bitirmişti kanka diğer pozisyonda.
Hadi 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 ileri ileri.
Dur kanka.
İleri ileri.
Nereye?
Haydi attık bunu be.
Here.
Gelmiyor.
Kanka gelsene bak.
Gelmiyor adam, gelmiyor. At onu. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Kanka, kanka niye gelmedin?
Gelmedi adam, gelemedi ki. Abi sen ne yapıyorsun?
Get to
Oğlum sen karşı karşıya niye atamıyorsun gol kanka?
Ben de niye gelmedin? Anlamadım. Yemin ediyorum kendimi gol atmaya hazırlamadım bak. Pas atmaya hazırladım atamadım. Kafam orada kaldı. Bak yemin ediyorum.
Oğlum adam gidemedi. Ben hızlı adamla hızlı koşuyorum zaten, gitmedi adam. Abi yenemediğimiz maça bak. Gol beklentisine bak, beş nokta yedi bizim.
Ah.